Selamünaleyküm, merhaba abilerim, merhaba kardeşlerim. Bütün iyi insanların günü aydın olsun. Şimdi size star bir kadro çıkartacağım. Satılıkta iki grup kuşumun en güzel, en çok talep edilen, en çok istenilen iki kuşuyla başlıyorum. Bunları tek de satmadım, vermedim, vermem tek de, biliyorsunuz toplu sahiplendiriyorum. Sinekli mavi nerede? Görüyor musunuz? Burada. Bismillah. Çok iyi arkadaşlar. Bir. Sinekli mavi. Stres yapma. No stres, no panik. Bol uçum, bol takla. Hadi bakalım. Hadi. Bastıramazsınız abiler. Bastıramazsınız. Bastıramazsınız. Bir. Çok rahat bir kuş. Çok güzel bir kuş. Yine en çok istediğiniz ama tekte vermediğim ikinci kuş. Çift tepe çakmaklı. Yine star kuşlardan. Dediğim gibi bu kadro star bir kadro olacak. İki. Burada bir tane erkek atalım oraya. Güzel bir oyunlu er-, arka tepe erkeğimiz vardı. Şurada. Bu da rahat. Bu da güzel bir kuş. Bakın ayakları kesin. Fransa bisiklet şampiyonu üç. Şu miskimiz oyunluydu dişi. Dişi diye biliyorum bunu. Durup durup çıldırıyor. Durup durup çıldırıyor. Miskiye bakın, miskiye. dört. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada bir tane cicibaş vardı ama felaket, narko terör. Cicibaş neredesin? El kaldır. Abi ben de bu aralar kuş görmeme şeyi başladı ya. Cicibaş neredesin? Maviş neredesin cicibaş? Neyse şu dişiyi kaldıralım ilk önce. Maviyi göremedik. Bakın aynalı. Aynalı sazlı. Sazlı sözlü bir dumanlı arkadaşlar. Dişi beş. Erkek neredesin? Ha orada bakın bakın. Hepinizin aklını alacağım. Hepinizin.
Hepinizin aklını alacağım. Çok güzel bir erkek. Altı. Alın size star bir kadro. Beyaz atalım oraya bir takım. Güzel bir erkek. Erzurum beyazlarını ben-, benzer. Yedi. Paçaya, duruşa, kalıba bakın. Bakın da erkek görün, erkek. Yedi. Oraya bir dişi atalım. Şurada ibikli bir dişimiz vardı. Kuş güzeli. Kırıkkale style. Aa, o da boş değil. O da boş değil. Sen de seviyorsun. Sen de yapıyorsun bu sporu dayı. Sekiz. Oraya bir takım da sarı atalım. Sarısız kadro olmaz. Sarı candır. Bakın erkek şu olması lazım. Şekeri. Biliyorsun bu kuşlar çok uçkun, güçlü kuşlardır. Dokuz. Öbür sarı nerede? Öbür sarı da burada. Alın abiler. Ne yapıyor lan bu kuş? Güce bak, güce. Abi bu sarılar da boş değil ha. Alın size star bir kadro. Bu kadronun flash hızıyla gitmesi lazım. Flash hızıyla. Yoksa ayıp edersiniz. Yanlış yaparsınız. Böyle kuşları bir daha bulamazsınız. Hepsi makine, hepsi Terminator. Star bir kadro. Abiler star bir kadro. Star bir kadro. Star bir kadro. Yalnız sarılar çok güçlü. Çok güçlüler. Alın size star bir kadro. Her zaman arayıp bulamayacağınız, bir araya getiremeyeceğiniz kuşlar. Almanız önemli değil. Videoları beğenin. Bakın en güzellerini sizlere yakıştırıyor, siz güzel insanlara. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yapılır. Gönderim ücreti alıcıya, al-, alıcıya aittir arkadaşlar. Be-, bana ait değildir. Benimle alakası yok. Alın, uçurun, kaçırın.
Lütfen beğeni atalım hemen, unutmayalım. Hemen şimdi like. Sonra olmaz, hemen şimdi hadi. Kuşlar arkadaşlar, oyunlu kuşlarımız çok rahat gerçekten. Yatık değiller yani. Mesela ben bana söyleyenin yalancısıyım. Alın uçurun. Çift tepeyi. Alın uçurun sinekli maviyi. Yine rahat bir kuş arka tepe. Alalarımız güzel bakın. Alalarımız güzel bakın. Çok güzeller çok. Alın uçurun kaçırın.